Hepinize merhabalar. Bugün bu videoda texture'ı anlatacağım. Yani nasıl geçen ders eklediğimiz objelere texture nasıl giydiririz onu göstereceğim. Ama öncesinde de yaptığım bir değişikliği söylemek istiyorum. O siteden kedi için bir tane şey almıştım. Şey almaya karar verdim. Çünkü uçak için başka bir sınıf gerekiyor. Onu da daha işlemedik. Bunu ileriki bir videoda işleriz büyük ihtimalle. O yüzden onu kullanmak yerine şuradaki kediyi seçtim. Onun OBJ dosyasını buraya koydum. Onu tekrar koydum. Hemen bir çalıştırayım. Siz de görün. Kediye dahil ettim. Çünkü bunu eklemek şu anlık bizim için daha iyi. Ama ileride uçağı eklemeyi de göstereceğim bir gün. Merak etmeyin. Şimdi hemen texture'larımız için texture'larımızı buraya ekleyeyim bir. Klasörlerimi oluşturayım. Şimdi içine texture'larımızı koyalım. Kedinin içini direkt buraya koydum. Biraz korkunç duruyor biliyorum. <laughs> Evet, bayağı korkunç duruyor da. STR'ye bakalım. Bu ejderhamız. Ejderhanın şunları tam anlamadım. Ateşler falan var, zeminler var. Biz bunu kullanacağız. Hemen CTRL-C yaptım. Buraya yapıştıralım. Yapıştır gitsin. Evet. Şimdi bunları da eklediğimize göre hemen şuraya, oraya değil, buraya VTK texture, ya direkt textured cat nokta py diyelim. İlk olarak kediye giydirmek istiyorum. Kedinin dosyasını direkt alıyorum. Kodlar aynı. Kediyi dahil ediyoruz. OBJ Reader, Data Mapper, Actor Renderer, Render Window, Interactor. Yani biz bu sefer ne yapacağız? Dışarıdan texture edineceğiz. Şimdi dışarıdaki dosyayı okuyacağız ilk önce. Sonra onu texture'e çevireceğiz. Sonra aktörümüzü ekleyeceğiz. Çünkü aktörümüz artık bizim ekleyebildiğimiz şey. Polydata Mapper ve OBJ Source kısmı daha çok noktaların birbiriyle olan ilişkilerin üzerinde dayalı. Aktörde artık texture'ını giydirebiliriz. İlk olarak onu da reader'ını yapacağım. Text reader diyelim. Ama reader şöyle yazalım. Böyle yazım. Python mantığına daha uygun. Şimdi vtk.vtk JPEG dosyası, JPEG reader. Bu da olur. Sıkıntı yok. Text reader nokta set file name Hemen şunu kopyalayalım. Ya da kopyalamayalım. Vazgeçtim. Bir tek assets orada işimize yarar. Texture. Niye onun adını exe yaptım ya? Exe nokta exe yapmıyorum, onun adını değiştiririm. Kafamız karışacak. Rename cat kedi kedi jpeg kedi nokta jpeg. Evet, yazabildik. Text reader nokta update. Şimdi update gittik, onu okumasını söyledik. O şimdi bizim için gidip okuyacak. Bunu burada yapmasak daha iyi. Şunu alalım. Burası bir kısım. Bir de şurası var. Biz buraya koyalım. Şimdi JPEG Reader'la okuduk. Şimdi bunu texture'e çevireceğiz. Bunun için ne kullanacağımızı hemen yazalım. Direkt anlayacağız. VTK Texture class'ını kullanacağız tabii ki de. VTK Texture class'ını kullanmamızın bir sebebi var. Bunun sebebini de VTK Actor'a bakınca direkt anlayacağız. Yani direkt resmi VTK Actor'a versek o anlamıyor mu diye VTK Texture arada niye aracılık yapıyor diye bir bakalım. Şimdi burada set texture diye bir metodu var bunun. Bu VTK Texture oluyor içine. Bu yüzden VTK Texture kullanmadan JPEG'i bunun içine koyarsak olmaz. Bu yüzden VTK Texture kullanıyoruz. O zaman texture diyelim. Eşittir vtk.vtk texture. Evet. Onu oluşturduk. Texture'a bağlantı işlemini yapacağız. Set input connection text reader texture reader yani get output port. Tamamdır. Şimdi bunu da aktör ekliyoruz. Bu kısmı. Aktör nokta set texture texture. Evet. Bu kısımda ayrı bir source. Yani source'umuz birden fazla olabilir. Yani texture eklemek için de bir source ihtiyacımız vardı. Hadi bunu çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi texture'ını giydirdik. Biraz korkunç duruyor. Ama iyi. Kedimizi giydirdiğimize göre bu sefer bir de aynı işlemi şey için yapalım.
Onun için tekrar yazmaya gerek yok. Bu dosyada JPEG dosyası olduğu için JPEG Reader ve yine texture kullanacağız. Bunları alalım. Dosyanın adını değiştiririz sadece. Tabii ilk önce burayı kopyalamadan önce yine STL Reader'ı kopyalayacağız. Çünkü yine ejderhayı kullanacağız. Textured Dragon .py kopyaladık. Dragon'u ekledik ejderhamıza. Şimdi Reader işimiz bitti. Bir de texture kısmını ekleyeceğiz. JPEG okuyucu ile texture'ü. Onu da ekleyelim. Burada eklediğimiz yere tekrar ekleyelim. Şuraya bir boşluk bırakalım. Kafamız karışmasın o açıdan. Şimdi dosyanın adını değiştiriyoruz. Texture'ın adı Dragon Ground Color .jpeg. Bunu buraya ekledik. Bu da buraya zaten gidiyor. Gitmiyormuş. Götürttürelim. Set texture. Texture. Evet. Şimdi bunu çalıştıralım. Bu STL Reader kullanıyordu. Ve başaramadık. Evet. Niye olmadı? Buna bir bakalım. Asset, Textures, Dragon, Ground, Color, Dragon, Ground, Color, .jpeg, Update, Set Texture. Evet. Gerçekten bilmiyorum niye şu an eklenmediğini. Allah Allah ya. Bir dakika. Şuna bir bakalım. Ne diyor? This is my Black Dragon design. I model texture on repeat. Blender işte. Blender'da 2009 yılında daha yapmış. Evet. Bir şey bulamadık. Texture'ına bakınca hani niye eklenmediğini de anlamıyorum. Bir daha çalıştıralım. Hiç mi bir değişiklik yok ya? Evet, giydiremedik. Allah Allah.
STL reader. STL dosyasını okudu. Update etti. Mapper'a verdi. Mapper onu buraya mapper verdik. Sonra gittik. Assets, Textures, Dragon, Ground, Color JPG. Şuradan değiştirelim. Rename. Dragon. Dragon. Evet, olmuyor. Evet, her istediğimiz olmuyor bu hayatta. Bunu başaramadım maalesef. Hani böyle sıkıntılar çıkabilir. Her zaman. En azından kediyi başardık. Bu yüzden olmadıysa başka bir ejderha bakabilirsiniz mesela. Ya da çözüm arayabilirsiniz. Şu an moralim biraz bozuldu olmadığı için ama neyse, yapacak bir şey yok. Sonraki videonun konusunu daha belirlemedim. Çünkü çok fazla kütüphane var. Yakın zamanda belirlerim umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.